Arkadaşlar, şimdi sizinle Kinder Joy Natoons açıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimizde yeni çıkan seri Kinder Joy Natoons var. Sizlerle bunu açıyoruz arkadaşlar. Hemen biz bunu açarken kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şöyle çektim kenara. Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Arkadaşlar, galiba bu kalemun çıktı arkadaşlar.
Bana da fil çıktı.
Bakayım. Çok güzel.
Kaplan değil mi seninki?
Hayır, benimki bu kalemun.
Bana fil. Fil çıktı.
Arkadaşlar şunu şöyle takıyoruz. Evet, taktım arkadaşlar, yaptım be. Evet, şunu nasıl koyuyoruz ya? Arkadaşlar bunu nasıl koyuyoruz acaba? Hemen şunu arkadaşlar koyuyoruz da bir bulamadım ben koyma yerine. Acaba gelin şöyle bir bakalım. Böyle şöyle bir şey diyor ama. Bakın böyle şunu birleştirdik.
Ben de bakayım.
Tamam, bu birleştirdik. Şunu mu acaba? Şöyle koyacağım.
Şöyle kağıdını açtım. He.
Şöyle arkadaşlar yapıyorum ama çok zor ya.
Gerçekten. Benimki de çok zor. Heh, böyle duruyor. Ya. Böyle mi?
Arkadaşlar bir türlü yapamadım.
Ben de.
Nasıl bir şeymiş?
Gerçek.
Ha, yaptım galiba.
Ama ben yapamadım. Kuyruğu öne geliyor, öteki kısmı arkaya geliyor.
Bir bakayım şöyle. Şunu. Ha, buldum arkadaşlar.
Ya sabır. Böyle mi yürüyecek Allah aşkına?
Bulamadım. Bulamadım arkadaşlar.
Ben de. Çok zor. Karman çorman.
Şöyle şunu.
Arkadaşlar daha fazla şey açmamızı istiyorsanız yorumlara yazın ve beğeni atmayı unutmayın.
Arkadaşlar böyle 3 şey çıktı. Aslanımız da vardı ama kayboldu. Bakın arkadaşlar, hepsinin kafası oynuyor neredeyse bu kalemun dışında. Çok güzel şeyler var.
Evet.
Bu kalemun böyle çok güzel gözükmüyor mu yani?
Gerçekten.
Ceylan'ın da böyle şeyi oynuyor kafası.
Bununki sağa sola da gidiyor.
Evet. Bakın şu bu kalemun da çok güzel. Sence hayvanlar güzel mi? Yorumlara yazın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.